Arap çölünün kavurucu sıcağında güneşin kumları yaktığı ve havanın sanki yerin üstünde kaynıyormuş gibi ağır olduğu bir anda İslam tarihinin en büyük anlarından biri başladı. Bu an sadece kılıçlarla anlatılamaz, iman, fedakarlık, sabır ve kararlılıkla anlatılabilir. Bu, tarihin eşi benzeri görülmemiş bir ordunun hikayesidir. Bu ordu en büyük yaratık olan Muhammed, Savea, in peşinden, ganimet peşinde ya da korkudan kaçmak için değil, en zor ve çetin saatlerde Allah'ın çağrısına cevap vermek için yürüdü. Bu, Tebük seferidir. Ama bugün bunu sadece eski bir hikaye olarak duymayacaksınız. Onu yaşayacaksınız. Sanki onlarla birlikteymişsiniz gibi. Rüzgar esiyor, kum ayakları örtüyor, gökyüzünde gölge yok. Ama orada, şehirde sevgili peygamberimizin sesi yükseliyor, insanları Allah yolunda cihada çağırıyor, onları kuzeye, o zamanın en büyük imparatorluğu olan Roma İmparatorluğu'na karşı savaşmaya çağırıyor. Bu çağrı sıradan bir zamanda yapılmamıştı. O zamanlar susuzluk ve kıtlık zamanıydı, olgun meyvelerin toplanmayı beklediği, ihtiyaç ve yoksulluk zamanıydı. Ancak inanç daha güçlüydü. Erkekler, kadınlar, çocuklar, zenginler, fakirler hepsi hazırlık yapıyordu. Bazıları sahip oldukları her şeyi getiriyor, diğerleri ise getirebilmeyi diliyordu. Gözler yaşarır, kalpler titrer. Ama bu titreme savaştan korkudan değil, Allah ve Resulüne olan sevgiden kaynaklanır. O anlarda yenilmez bir ordu doğar. Bu ordu sayısıyla değil, kararlılığı ve imanıyla ölçülür. Bugün bu orduyla adım adım yürüyeceğiz. Sanki siz de onlarla birlikteymişsiniz gibi. Şehirden Tebük'e gitmek sadece bir askeri yürüyüş değildi, aynı zamanda inanç, niyet ve kesinliğin zorlu bir sınavıydı. otuz bin mümin, İslam'ın saf hayatında gördüğü en büyük askeri seferde Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem peşinden çıktı. Hedefleri yakın değildi, yol asfalt değildi, önlerinde yedi yüz kilometreden fazla çorak, kum ve kavurucu kayalar vardı. Acımasız güneşin altında ve yağmur yağmayan bir gökyüzünün altında. Sıcaklık dayanılmazdı, susuzluk bedenleri yakıyordu ve yolun sonu görünmüyordu. Yine de kararlı adımlarla ve kalpleri imanla dolu olarak ilerliyorlardı. Manzara gözyaşlarına boğacak kadar etkileyiciydi. Bazı adamlar binecek bir şey bulamadıkları için develeri paylaşıyorlardı. On kişi bir deveye biniyordu. Bazıları çıplak ayakla yürüyordu, taşlar ayaklarını parçalıyor, kumlar yakıyordu ama yine de Allah'ın Resulü'nün ayet okuduğunu veya dua ettiğini duyduklarında gülümsüyorlardı.
Bazıları açlıktan karnına taş bağlamış, diğerleri ise ağızlarını suyla ıslatıp içmeden daha susayanlara dağıtmak için saklıyorlardı. Tüm bu zorluklara rağmen kalpleri memnuniyetle doluydu çünkü amaç ganimet ya da fetih değildi bu yolculuk, en zor anlarda bile imanın samimiyetinin ve Peygamber Efendimiz'e itaatin samimi bir kanıtıydı. Onun arkasında yürüyor, adımlarını takip ediyorlardı. Neden ve ne kadar sürecek diye sormuyorlardı. Çünkü ona itaat etmenin Allah'a itaat etmek olduğunu ve takip etmenin kılıçlar kalkmasa bile zafer olduğunu biliyorlardı. Yolda akılları hayrete düşüren mucizeler oldu. Bir yerde susuz kaldılar ve kendilerine yetecek kadar su bulamadılar. Bunu Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiler. O da onlara ellerinde kalan suyu toplamalarını emretti. Su çok azdı, bir veya iki kişiye yetmezdi. O suyu bir kabın içine koydu, şerefli elini içine soktu. Parmaklarının arasından su akmaya başladı. Bütün ordu içti, abdest aldı ve su tulumlarını doldurdu. Sahabelerden biri şöyle dedi, yemin ederim ki biz o gün otuz bin kişi olsaydık, yüz bin kişi olsak da bize yeterdi. Bu, peygamberin bereketi, sabrın bereketi ve en zor durumlarda imanın bereketidir. Ancak herkes aynı samimiyette değildi. Münafıklar bedenleriyle onlarla birlikte yürüyorlardı ama kalpleri şehirdeki tarlalara ve rahat koltuklara bağlıydı. Aralarında fısıldaşıyor, amaçtan şüphe ediyor ve şöyle diyorlardı. Neden bize gelmeyen bir kavme gidiyoruz? Onlar güçlüdür, Romalılar yenilmez. Kalplere korku salmaya çalıştılar. Ancak Allah safları temizledi ve sadıkların imanını güçlendirdi. Gece soğuk ve sert, gündüz ise ateş gibi sıcaktı. Ama sahabeler zikrden, Kur'an okumaktan ve zafer ve sabır için dua etmekten vazgeçmediler. Her adım onları Tabuk'a, Allah'a karşı samimiyet anına yaklaştırıyordu. Onlar sadece kuzeye doğru değil, cennete doğru da yürüyorlardı. Her an fedakarlık ve imanın anlamını taşıyordu ve onların teri Allah katında, zor saatte, cesaretini yitirenlerin geride kaldığı, samimiyet sahiplerinin ise ayakta kaldığı saatte onların imanının bir kanıtıydı. Her kilometreyi geride bıraktıkça kalpleri imanla doluyordu. Aralarında şikayet eden ya da geri dönen kimse yoktu. Binacak bir şey bulamayanlar bile peygamberle birlikte yürümekten mahrum kaldıkları için acı içinde ağlıyorlardı. Bunun üzerine Allah kıyamete kadar okunacak ayetler indirdi.
Ve onlara, sizi taşıyacak bir şey bulamıyorum dediğinde, gözleri kederden yaşlarla dolarak, harcayacak bir şey bulamadıkları için geri dönenlere de yazık değil. İşte böyle oldu Tabuk seferi, sadece çölü geçmek değil, dünyadan imanın yüksek mertecelerine geçmekti. Kalbinde Allah ve Resulünden başka bir şey kalmayan, yorgunluğun kesinliğin gölgesinde yok olan, ıssızlığın itaatin ışığıyla ortadan kalktığı bir merteke. Çölün sıcağında uzun günler süren yürüyüşün ardından Müslüman ordusu Tebük topraklarına ulaştı. Toprak kuruydu, dağlar sanki gelenleri sessizce izliyor gibi yükseliyordu. Ordu çadırlarını kurdu, az sayıda ateş yaktı ve kayaların arasında gölge aradı. Hepsi hakkında çok şey duydukları büyük savaşı bekliyordu. Ancak boş bir arazi buldular, Romalılardan hiçbir iz yoktu, at sesleri duyulmuyordu, ufukta bayraklar görünmüyordu. Romalılar silahlarına, sayılarına ve güçlerine rağmen geri çekilmişlerdi. Çünkü Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem eşi benzeri görülmemiş bir orduyla kendilerine doğru geldiğini duymuşlardı. Bu ordunun kalbinde dağları sarsan bir güven vardı. Korkunç Roma ordusunun tüm kılıçları, altınları ve atlarıyla kalbinde korku değil iman olan bir ordudan korkarak geri çekilmesi çok heybetli bir manzaraydı. Kılıçlar kaldırılmadı, mızrakların sesi duyulmadı ama Allah'ın kalplerine koyduğu heybet yeterliydi. Onların geri çekilmesi askeri bir zayıflık değildi, sadece Rablerinden başka hiçbir şeyden korkmayan adamlardan duyulan korkuydu. Onların öndeki adamı söylediğini yapar, sözünü tutar ve yardım istediğinde Allah ona yardım ederdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tabuk'ta yirmi gece kaldı. Bu geceler boş geçmedi. Aksine inşa ve genişleme geceleriydi. Arap kabileleri İslam'a girdi, antlaşmalar yapıldı ve Kuzey Yarımada'da Romalıların heybeti sonsuza dek ortadan kalktı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem heyetler gönderdi, liderleri kabul etti ve Tebük, İslam devletinin artık çölde küçük bir varlık değil, herkesin tanıdığı gerçek bir güç olduğunu kanıtladı. Bu zafer kılıçla kazanılmış bir zafer değildi, Allah'ın din düşmanlarının kalplerine attığı korkuyla kazanılmış bir zaferdi. Bu zafer, itaatin ışığı, sabrın bereketi ve evlerini, ekinlerini, sularını terk edip Allah'ın rızasını aramak için gelen o adamların kararlılığıyla kazanılmış bir zaferdi. O günlerde peygamberin devleti en güzel haliyle ortaya çıktı. Bu sadece savaşan bir ordu değildi, hakikati soluyan, barışı yayan ve saygı uyandıran bir ruhtu. İslam'ı kabul etmeyenler bile kendilerini Peygamber Efendimizin huzurunda oturup onu dinlemek ve güvenlik, huzur ve adaleti garanti eden antlaşmaları imzalamak zorunda buldular.
Sahabeler, Tebük'te her gün peygamberliğin ayetlerini görüyorlardı. Orada bulunmaları sadece beklemek için değil, Allah'a ibadet etmek ve O'nu gözetlemek içindi. Allah'ın onları bu büyük olayın bir parçası olarak seçtiğini ve düşmanın gelmemesinin bir hayal kırıklığı değil, bir güç göstergesi olduğunu biliyorlardı. Hiçbir şehit vermeden zafer kazandılar, kılıçlarını kınamadan ganimet elde ettiler ve Allah onlara mücahitlerin sevabını yazdılar. Çünkü niyetleri samimiydi ve onun yolunda yürümeleri, savaş başlamadan önce onlara zaferi kazandırmaya yetmişti. Tabuk çölünde attıkları her adım Allah tarafından yazılmıştı, döktükleri her damla ter derecelerini yükseltiyordu ve gösterdikleri her sabır, kalpleri ve zihinleri açmanın anahtarıydı. Tabuk'tan ganimetle değil, daha büyük bir şeyle döndüler. Heybet, manevi zafer ve güçlenmenin müjdesi. Şehre dönme emri verildiğinde müminlerin kalplerinde savaşın yokluğuna üzüntü yoktu, aksine derin bir zafer ve memnuniyet duygusu vardı. Geri döndüler ve savaşmaktan daha büyük bir şey elde ettiler. Dünyaya İslam'ın zayıflık olmadığını, Peygamberimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem devletinin en güçlü güçlere karşı tek damla kan dökmeden karşı koyabileceğini kanıtladılar. Kutsal kafile geri döndü. İçinde sabır, kesin inanç ve görevlerini yerine getirdikleri için içten bir sevinç vardı. Medine'ye giden yol zikir, dua ve hamd ile doluydu. Çünkü ordudaki her adam, kılıçları kınında kalmış olsa da Allah'ın kendilerine mücahitlerin sevabını yazdığını biliyordu. Medine'ye geri dönerken sadece Araplar arasında değil, uzaktan bu peygamberi ve sessizliğinde bile yenilmez olan bu dini izleyen milletler arasında da itibarları artmıştı. Şehre yaklaştıklarında adımları hızlandı, kalplerleri özlemle doldu. Gözleri sevinç gözyaşlarıyla parlıyordu, dinlenmek için değil, Allah'ın evine, peygamberin meclisine ve sevdiklerini dua dolu kalplerle bekleyen şehir halkına kavuşmak için. Ancak şehrin tamamı sevgiyle beklemiyordu. Yola çıkmayanlar, çağrı sırasında ağaçların gölgesinde oturanlar, kalplerini tembellik ve ikiyüzlülükle kapatanlar ve yokluğunu haklı çıkarmak için bahaneler uyduranlar da vardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geri döndüğünde bu gecikenler ona akın etmeye başladı. Her biri yeminler ediyor, mazeretler uyduruyor, yalvarıyor ve yalanlar söylüyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları dinliyor, gülümsüyor ve görünüşte onlar için af diliyordu. Oysa Allah onların yalanlarını ortaya çıkaran, ihanetlerini gösteren ve onları samimi olanlardan ayıran ayetler indiriyordu.
Ancak aralarında yalan söylemeyen, iki yüzlü davranmayan, günahlarını itiraf eden ve kırık kalplerle Peygamberimizin huzuruna çıkan üç adam vardı. Onlar sahabelerin en iyilerindendi, ancak bir anlık zayıflık göstererek mazeret göstermeden geri kaldılar. Onlar itiraf ettiklerinde Peygamberimiz onları dışlamalarını emretti, kimse onlarla konuşmasın, selam vermeyin, hatta eşleri bile onlardan uzak durdu, böylece şehirde yabancılar gibi dolaşmaya başladılar. Günler ağır geçti, elli gün oldu, her gün bir yıl gibiydi. Ellinci gece gökyüzü durgunken müjdeyi getiren vahiy indi. Allah onları affetti, samimiyetlerini kabul etti ve onları tekrar saflarına aldı. Sahabeler üçünün evlerine koştular, müjdeyi verdiler, gözyaşları akıyordu, kalpler sevinçten titriyordu. İçlerinden biri Peygamber Efendimiz'e koşarak tövbesini bildirdi. Peygamber Efendimiz ona şöyle dedi: Annen seni doğurduğundan beri geçirdiğin en hayırlı gün olsun. Böylece Tebük'ten dönüş bir seferin sonu değil, hak ile batılın, samimi ile münafıkların, kalbiyle cihad edenlerle hevesle cihad edenlerin ayrıldığı yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Onlar, şehri dolduran bir ışıkla ve kıyamete kadar ümmetin üzerinde izleri kalacak bir bereketle geri döndüler. Tabuk Seferi, sadece sıcak bir yazın askeri bir seferi değildi, ümmetin tarihinde bir dönüm noktası ve İslam'ın mesajının yolculuğunda bir dönüm noktasıydı. Bu bir açığa çıkma ve netleşme anıydı. Allah'ı ve Resulünü samimiyetle sevenlerle, kalplerinde hastalık olan ve bahanelerle ve güzel sözlerle saklananları birbirinden ayırdı. Tebük bir ayna gibiydi. İnsanların gerçek yüzlerini gösterdi ve Allah yolunda rahatlarını ve mallarını satanlar için değerlerini yükseltti. Allah da onları Kur'an'da kıyamete kadar anılmalarını sağladı. Tabuk, müminlerin kalplerinde büyük bir iz bıraktı. Onlar, saf itaatin savaşmadan dengeleri nasıl değiştirebileceğini ve Allah'ın sabır ve sebatla kullarına nasıl yardım ettiğini gördüler. Bu sefer, zaferin kılıçların sayısıyla değil, Allah'a güvenen kalplerin gücüyle ölçüldüğünü kanıtladı. Savaşa girmeyen bir ordu, zamanının en büyük askeri gücünü dehşete düşürdü. Nasıl olmasın ki, onlar vahiy ile desteklenen bir peygamberin peşinden gidiyor, Allah'ın ışığı yollarını aydınlatıyor, gökler onlara sesleniyor, yer onların adımlarını özlüyor. Tabuk, İslam'ın zayıf veya tereddütlü bir din olduğunu düşünenlere bir mesajdı. İslam devletinin zayıflamadan veya korkmadan kuzeye, Roma sınırlarına kadar ilerleyebilen, hesaba katılması gereken bir varlık haline geldiğinin açık bir ilanıydı.
Aynı zamanda peygamberlik liderlik sanatının da bir dersi oldu. Kararlılık ve merhamet, münafıklara karşı sertlik ve tövbekarlara karşı şefkat, askeri alan ve akıllı siyaset arasında bir denge kurdu. Seferden sonra indirilen ayetler sadece tarihsel bir yorum değil, her zaman Müslümanlar için ebedi bir rehberdi. Allah, münafıkların ikiyüzlülüğünü ortaya çıkardı, ümmetine görünüş ile iç yüzü ayırt etmeyi öğretti ve işlerin ancak samimi bir kalpten, riyate kapılmadan ve şehvetlerin peşinden gitmeden yapıldığında kabul edileceğini açıkladı. Ayrıca geride kalan üç kişinin hikayesi, tövbe, dürüstlük ve sabır konusunda ebedi bir ders olmuştur. Onları kurtaran para ya da soyları değil, Allah'a ya olan sadakatleri, terk edilmeye sabırları ve onun rahmetini beklemeleri olmuştur. Allah da onları rahmetiyle kurtarmış ve müflihin başarılı kullarından kılmıştır. Tabuk'un mirası, sahabelerin geçtiği çölde bitmez, bugün bu hikayeyi okuyan ve çağrının hala yankılandığını hisseden müminlerin kalplerine kadar uzanır. Saat hala işliyor, sınav bitmedi, bahaneler hala söyleniyor ama fark şu ki, dürüstlüğün bayrağını taşıyanlar rahatı beklemiyor, yol ne kadar zor olursa olsun yürümeye devam ediyor. Çünkü Allah'ın iyilik yapanların emeğini boşa çıkarmayacağını biliyorlar. Tabuk bize fedakarlığın sadece kanla değil, zamanla, çabayla ve saf niyetle olduğunu öğretti. Zaferin içten, ilk dürüstlük anından, insanın Allah'ın yanında durmayı seçtiği andan başladığını öğretti. İyi liderliğin tarihi değiştirdiğini ve peygamberini samimiyetle takip eden bir milletin, yeryüzündeki tüm insanlar bir araya gelse bile yenilmeyeceğini öğretti. Bu nedenle Tebük bir anı değil, bir yöntemdir. Bir hikaye değil, nesillere aktarılan bir inanç mirasıdır. Zaferin kolaylıkla değil, yorgunluk, sabır ve gözyaşlarıyla kazanıldığını bilmeleri için. Ve sahipsiz çölde tereddüt etmeden yürüyen Hazreti Muhammed'in ordusu, onlardan sonra iman edenlerin kalplerinde hala yaşıyor, onların izinden gidiyor, Allah'tan başka ilah yoktur bayrağını taşıyor. Ta ki Allah yeryüzünü ve üzerindekileri miras alana kadar. Böylece Tebük, İslam'ın şeref kitabında mürekkeple değil, ter, inanç ve Allah'ın Resulü'nün sadakatiyle yazılmış, silinmez bir sayfa olarak kalacaktır. Bu sefer, sayılarla anlatılan bir olay ya da güç gösterisi değildi, kalplerin samimiyetinin hassas bir sınavı. Niyetlerin gizli yönlerini ortaya çıkaran ayrıntılı bir terazi ve iman ile ikiyüzlülük, samimiyet ile sahtekarlık arasındaki farkları açıkça ortaya koyan bir tabloydu. Ayetler indi, yüzler ortaya çıktı, makamlar yükseldi, maskeler düştü ve tüm bunlar kılıç darbesiz gerçekleşti.
Tabuk'ta zaferin her zaman savaş alanında kazanılmadığını, bazen sıcaktan sabretmekten, kavurucu güneşin altında uzun yürüyüşlerden, diğerleri dünyaya bağlanırken labbayk demekten doğduğunu öğrendik. Tanrı'nın istediği kişi elinde hiçbir şey olmasa bile ilerler, tıpkı harcayacak bir şey bulamadıkları için gözyaşı dökenler gibi. Yalanla özür dileyenleri Tanrı ifşa eder, takva kıyafetleri giymiş olsalar bile. Eğer bir gün Tabuk'tan bahsedildiğini duyarsanız, bu ismi geçip gitmeyin, durun. Kumları hayal edin, safları hayal edin, ümmetin peygamberi, Allah'ın yolunda çıkan en büyük orduyu zor saatlerde dağları sarsmayacak bir kararlılıkla yöneten peygamberi hayal edin. Sonra kendinize sorun, eğer orada olsaydınız kiminle birlikte olurdunuz? Tabuk'un bıraktığı miras sadece kitaplarda değil, hala yanıt veren kalplerde de yaşıyor. Bu kalpler sınav anının farklı bir şekilde gelebileceğini biliyor. Ama çağrı aynı. Ordu bitmedi, her samimi kalpte ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem peşinden doğru yola çıkmayı seçen her ruhta yaşıyor, yol ne kadar uzun ve zor olursa olsun.